Sus.
Kendini düşünürsün bir tek. Şu kadarcık düşünmüyorsun değil mi Betül'ü sen? Sırf senin bu inadın, kibrin yüzünden benim çocuğum oralarda beş kuruşsuz kaldı.
Sakin ol Şermin.
Sakin makin olamam Sabahattin.
Bağırma, bağırma.
Sen nasıl bu kadar bencil olabiliyorsun ya? Sen nasıl bu kadar bencil olabiliyorsun?
Bencil mi? Ben mi bencilim?
Bencilsin evet, değil misin?
Bağırma diyorum sana.
Kendi keyfin yüzünden benim kızımın hayatını mahvediyorsun ya sen.
Sus diyorum, bağırma. Hastane burası.
Yazıklar olsun sana be. Yazıklar olsun sana. Bakalım nasıl affettireceksin kendini kızına. Bakalım affedecek mi o seni? Sen bir tek kendini düşün Sabahattin. Bir tek kendini düşün. Bir tek kendi hayatını düşün sen. Başka hiçbir şeyi umursama. Yazık. Acıyorum sana biliyor musun? Acıyorum. Bencilsin.